Merhabalar. Bugün sizlere zihin kuramı becerilerinden bahsedeceğim. Aslında çok kısa bir şekilde bir önceki videomda değinmiştim size, empatiden bahsetmiştim. Ve empatinin 3 temel özelliğinden, 3 temel basamağından bahsetmiştim. Demiştik ki empati geliştirebilmeniz için önce karşı tarafın zihinsel durumuna, içinde bulunduğu duygu ve düşünce dünyasına dair sizde bir kavrayış oluşmalı. Önce bunu anlamalısınız. Sonra onunla aynı duyguda buluşmalısınız. Buna duygu eşleme diyoruz demiştim. Ve üçüncü olarak da ona yardım edebilmek, onun acısını, ızdırabını dindirebilmek ya da mutluluğunu paylaşabilmek için bir empatik motivasyonla hareket etmeniz lazım ki sizde empati gelişmiş olsun diye söz etmiştik. İşte bugün bu ilk basamağı biraz daha detaylı ele alacağız. Karşı tarafın, karşımızdaki insanın zihinsel durumuna, düşünce ve duygu dünyasına dair bir kavrayış gelişmesi bizde. Bu nasıl meydana geliyor? İşte biz tam da buna, bu zihin okuma durumuna zihin kuramı becerileri diyoruz. Zihin kuramı becerileri de çok önemli. En az empati kadar önemli. Zaten empati için olmazsa olmaz becerilerden bir tanesi. Çünkü dedik ki insan sosyal bir varlık ve sosyal yaşamın içerisinde var olabilmesi, mutlu ve memnun bir yaşam sürebilmesi, bu hayata tutunabilmesi, insanlarda oluşan bu sisteme entegre olabilmesi, yani bu sistem insanlardan oluşuyor derken aslında zihinlerden oluşan bir sistemden bahsediyoruz. Dünya derken değil mi? Yaşamak derken. Zihinlerde oluşan bir sistemden bahsediyoruz. Milyarlarca insan yaşıyorsa milyarlarca zihin var. Ve siz bu zihinlerle bağlantıda kalabildiğiniz müddetçe bu yaşamın içerisinde var olabilirsiniz. Hayattaki memnuniyetinizle, potansiyelinizi gerçekleştirmenizle, iş hayatınızda, aşk hayatınızda, aile hayatınızda, özel hayatınızda, her halükarda hayatın kendisi zaten buradan oluşuyor baktığınızda, sosyal bir varlık olarak insanı ele alırsak. O yüzden zihin kuramı becerileri gerçekten çok önemli. Peki zihin kuramını şöyle bir kabaca yine tariflersem, karşı tarafın zihnini anlayabilmem için önce bir şunu fark etmem gerekiyor. Benim zihnimle onun zihni birbirinden farklı, değil mi? Önce bunu anlamam lazım. Bana kalırsa pek çok insan daha buralarda, nasıl diyelim, tökezliyor mu demeliyim, yani daha buralarda zorluk yaşıyor olabilir. Yani bir olaya bakarken benim bakış açım, benim düşüncem ya da o olayın bende yarattığı duygu ile Başka bir insanda yarattığı düşünce ve duygu onun perspektifine, onun bakış açısına göre birbirinden farklı olabilir. Öyle değil mi? Yani benim doğrum bana, senin doğrun sana. Benim üzüntüm bana, senin o durumda üzülmemen ya da ne bileyim başka bir şey düşünmen, hissetmen sana. Bunlar birbirinden farklı olabilir. Bu farklılıklarda doğru ya da yanlıştan çoğu zaman bahsedemeyiz. Karşı tarafta neden o düşünce ya da duygu oluştuğuna dair çıkarımlarda bulunabiliriz sadece. Dediğim gibi insanların çoğu daha burada bana kalırsa zorluk yaşıyor. Çünkü görüyorsunuz değil mi konuşmalarda, tartışmalarda aslında birbirini anlama ya da karşı tarafın içinde bulunduğu ruh haline dair çıkarımda bulunma güdüsünden, isteğinden, arzusundan ziyade sanki kendi doğrumuz tek doğruymuş gibi bunu kabul ettirebilme gibi bir minvalde yürüyor genelde tartışmalar. İşte buradan da ister istemez şunu düşünüyoruz değil mi? Yani insanların çoğu daha bu temel düzeyde zorluk yaşıyor. Benim zihnim başka, onun zihni başka. Onun zihnini neler doğurdu acaba? Yani bugüne kadar neler yaşadı, gördü, okudu, düşündü ya da hangi bağlamdan, hangi perspektiften bakıyordu olaya, böyle düşünüyor, böyle hissediyor. Ru anlayabiliyorsam eğer, işte zihin kuramı becerilerim iyidir anlamına gelir bu. Buralarda zorlandığımızı düşünüyorum insanlar olarak. En azından Türk toplumu olarak, bilemiyorum diğer toplumları detaylı bir şekilde. Pekala, yani bu zihin kuramı becerileri, yani zihin okuma becerileri de diyelim isterseniz, bunu daha kolay olsun anlaması, aslında iki şekilde gerçekleşir kabaca. Bunlardan ilki kavramsal olarak akıl yürütme sonucu karşı tarafın zihnine dair çıkarımda bulunabilirim. Yani mesela işte diyelim ki karşı taraftaki işte arkadaşım Fenerbahçeli, koyu bir Fener taraftarı. Dün akşam maçı vardı ve kaybetti. Bugün de yüzü asık. Diyorum ki dün Fenerbahçe kaybettiği için bugün üzgün hissediyor. Bakın burada bir bilgiye sahibim ve o bilgiye dayanarak akıl yürütüyorum. Ne bu bilgi? Onun Fenerbahçeli olması bilgisi değil. Aslında buradaki bilgi şu. İnsanlar tuttukları takım maçı kaybettiği zaman üzgün hissederler gibi genel bir bilgiye sahibim, değil mi? Ya da insanlar sınavı geçemedikleri zaman üzgün hissederler. İnsanlar bir yakınını kaybettikleri zaman üzgün hissederler. İnsanlar şöyle bir durumda karşılaştıkları zaman öfkeli hissederler. İnsanlar şöyle bir durum içerisinde kendini bulduklarında şöyle düşünürler gibi genel bilgiler aslında insanlara dair, sosyal yaşama dair genel bilgilere sahibiz her birimiz. Ve bu bilgiler de bizi kavramsal bir şekilde akıl yürütmeye iter. O bilgileri kullanarak akıl yürütür ve karşı tarafın zihnine dair, zihinsel durumuna dair bir çıkarımda bulunuruz. Bu o zihin okuma becerilerinde kullandığımız şeylerden bir tanesi. Buna kavramsal usavurma da diyorlar. Yani kavramsal bir şekilde akıl yürütme, mantık yürüterek karşı tarafın zihnini anlama. Bu arada bu nasıl oluşur tabii? Bu kavramsal usavurma dediğim şey, bu tarz zihin okuma. Sosyal yaşamda göre göre, deneyimleye deneyimleye, yaşaya yaşaya bunları öğreniriz, değil mi? Gözleye gözleye, izleye izleye insanlar hangi durumda ne yapıyorlar, hangi durumda nasıl düşünüyorlar, hangi durumda nasıl tepki veriyorlar, ne hissediyorları göre göre, yaşaya yaşaya. İşte tam da bu yüzden daha bu arada bu tarz böyle zihin okuma becerileri yaşamın ilk 3-4 yılında gelişir ve kendini göstermeye başlar. Hemen burada bir çocuk psikiyatristi olarak yine bir konunun altını çizmek istiyorum. Madem ki böyle göre göre, duya duya, yaşamın içerisinde yaşaya yaşaya biz bunları öğreniyoruz, zihin kuramı becerilerini. O zaman tabii ki de bir çocuk özellikle de erken çocukluk döneminde yaşamın ilk 5 yılında olabildiğince, olabildiğince ekrana maruz kalmamalı ve yaşamın içerisinde yer almalı. Tek başına bir odaya kapatılıp büyütülmemeli. Sanki bir fanusun içerisinde gibi koruyarak büyütülmemeli. Bilakis aksine yaşamın içerisinde ne kadar yer verirsek, o çocuk ne kadar çok gözlerse, ne kadar çok yaşarsa, insanların ne hissettiğini, ne düşündüğünü, nasıl davrandığını ne kadar çok fark ederse zihin okuma becerileri de o kadar iyi gelişecektir ister istemez. O yüzden ekran değil, gerçek yaşam. Bunun altını bir kez daha çizmiş olalım. Ama bir sistem daha var zihin okuma becerilerinde kullandığımız. Bu az önce kavramsal usavurma diye bahsettiğim sistemden farklı olarak orada bir akıl yürütme süzgeci vardı. Bu daha otomatikman gelişen bir sistem aslında. Bundan da çok kısaca empati videosunda bahsetmiştim size, ayna nöronlar demiştim. Karşı tarafı üzgün gördüğünüzde, üzgün birisini gördüğünüzde sizin de yüzünüz hemen hop değil mi bir düşer. Sizin de ruh haliniz onunla beraber değişir. Mutlu birini gördüğünüzde sizin de yüzünüzde hemen bir tebessüm oluşur gülen birisini gördüğünüzde. İşte bunlar hep ayna nöronlar sayesinde olur. Ayna nöronlar da karşı tarafın zihnine dair bir kavrayış geliştirmemizde önemliler.
Ama bunlar çok daha otomatikman, refleks gibi hızlıca devreye giren sistemler. Aslında istemsiz bir şekilde devreye giren bir sistem, ayna nöron sistemi. Ve o kavramsal akıl yürütmeden farklı olarak burada daha sezgisel bir şey vardır. Daha otomatikman devreye giren sezgisel bir kavrayıştan bahsediyoruz burada. Üzgün birisini gördüm, benim de hemen yüzüm değişiyor ve ben de üzgün hissediyorum ya da modum değişiyor. İşte mutlu birini gördüm, ben de mutlu oluyorum ister istemez. Belki sebebini bile bilmiyorum, neye gülüyor, neye mutlu. Belki sebebini bile bilmiyorum, neye üzgün, neye ağlıyor. Ama siz de onunla beraber aynı yerde buluşabiliyorsunuz ayna nöron sistemi sayesinde. Yani ayna nöronlarda zihin okuma becerilerinde akıl yürütme kadar önemli ve hatta belki o akıl yürütme dediğim şeylerin zeminini oluşturan beceriler. Çünkü zihin okuma becerileri az önce bahsettiğim kavramsal bir şekilde ya da zihin okuma becerileri aslında böyle 3-4 yaş civarı gelişiyorlar. Ama ayna nöron sistemi daha doğumdan itibaren aktif. Bir bebek bile, yeni doğan bir bebek bile siz önüne gittiğinizde sizi takip eder ya da işte sizin yüz ifadenizi ilkel düzeyde de olsa taklit eder yaptıklarınızı. Ayna nöron sisteminin doğumdan sonraki daha ilk bir haftada aktif olduğunu biliyoruz. Bu da çok önemli. Çünkü şunu görüyorsunuz değil mi bir yandan? Bakın şöyle insanlar da var. Karşı tarafın ne hissettiğini, ne düşündüğünü mantıksal olarak çok iyi biliyor. Yani öfkeli mi, kızgın mı, üzgün mü? Ben böyle yaparsam o zaman o şöyle hisseder. Bununla ilgili mantıksal olarak akıl yürütmede hiçbir zorluğu yok. Bunların hepsine sahip. Ama buna rağmen bunu sosyal ilişkisini güçlendirecek şekilde kullanamıyor. Empatik bir şekilde hareket edemiyor. Mantıksal çıkarımı ilişkilerini güçlendirmeyebiliyor. Biz bunu neyi de görüyoruz? İşte mesela yüksek işlevli otizmlilerde bazen, değil mi? Ya da işte Asperger sendromunda falan. Aslında sorduğunuzda işte ne bileyim böyle şeyler var. İşte onları değerlendirirken bazı hikayeler okuruz biz mesela. İşte içinde pot kırılan, gaf yapılan hikayeler. Deriz ki burada sence birisi bir pot kırdı mı? İşte bir gaf yapan vesaire oldu mu? Burada birisi söylememesi gereken bir şey söyledi mi? Çünkü şöyle düşünürüz. Otizmde zihin kuramı becerileri zayıftır ve kişi karşı tarafın zihnine dair çıkarımda bulunamaz. Haliyle buna doğru cevap vermeyecektir gibi bir düşüncemiz olur. Ama kişi yüksek işlevli ise ya da çok daha hafif, çok çok hafif tarafındaysa otizm spektrumunun ya da zeka düzeyi çok yüksek, parlak zekaya sahip bir hafif otizmli birey ise gayet de güzel mantıksal çıkarımda bulunup Kim pot kırdı, niye pot kırdı, ne dememesi gerekirdi, orada ne demesi daha doğru olurdu, bunu bilir. Ama sezgisel anlamda, duygusal anlamda ona bir reaksiyon, nasıl diyelim, eksik kalan bir şeyler olabilir ya da öyle söyleyelim sezgisel anlamda. Hal böyle olunca bunları bilse bile sosyal yaşama yine adapte olamayabilir işin sezgisel kısmında problem olduğu için. Dediğim gibi sezgisel kısımda daha çok ayna nöronlarla ilgilidir. Yani bunun için illaki sadece otizmli bir birey olmanıza gerek yok. Yani baktığınızda pek çok insanda sezgisel akıl yürütme demeyelim ama ona akıl yürütme diyemeyiz zaten otomatikman devreye girdiği için. Empatide özellikle rol alan bu sezgisel anlama kısmında zorluk olduğunu görürüz, değil mi? Narsistler mesela. Yani karşı tarafın duygusuna duyarsız olan pek çok insanda böyle bir zorluktan bahsedebiliriz. Peki, tabi bilemiyorum bu arada onların aynı nöron sisteminde bir sorun mu var yok mu diye. Bunu sadece gözlemsel anlamda söylüyorum ama yani şöyle bir toparlarsam eğer sizler için, dediğim gibi zihin kuramı becerileri sosyal yaşamda var olabilmek için, varlığımızı sürdürebilmek için olmazsa olmaz temel bir beceri. Ve zihin kuramı becerileri de yani karşı tarafın zihnini anlayabilmemiz, onun ne düşündüğü, ne hissettiğine dair bir çıkarımda bulunabilmemiz de iki şekilde olur. Birincisi akıl yürütme yoluyla olur. Ki bu akıl yürütmeler de normal yaşamda gözlemlediğimiz, duyduğumuz, okuduğumuz, izlediğimiz bütün bilgilerden, edindiğimiz bütün bilgilerden, bütün uyarılardan, bize olan bütün girdilerden elde ettiğimiz şeylerle ortaya çıkan bilgilerden yola çıkarak akıl yürütürüz. Ama bir de akıl yürütmeyle değil de otomatikman ayna nöron sistemiyle devreye giren, sezgisi olarak onun nasıl bir durumda olduğunu fark edebilme becerimiz var. Bu da zihin kuramına katkıda bulunur dedik. Bunun da özünde ayna nöronlar bulunur dedik. Bu iki beceri gerçekten önemli. Aksi halde yani çevrenizdeki insanları birer insan, yani zihinlerde oluşan, düşünce ve duygularda oluşan birer insan olarak değil de birer beden olarak sadece görebilirsiniz, değil mi? Bu da ister istemez sosyal yaşamın içerisinde, yani sosyal olmayan yaşam yok zaten. O yüzden yaşamın içerisinde var olabilme becerinizi çok azaltır. Yani ben bütün bunları size anlatıyorum bir önceki videoda, şimdiki videoda. Yakın zamanda paylaşmıştım zaten şöyle sosyal diye bir kitap okuduğumu. Zaten benim hep ilgi duyduğum bir psikiyatrist olarak da ister istemez işin, bir çocuk psikiyatrisi olarak özellikle işin nasıl denir, bilimsel kısmına da nispeten hakim olduğum alanlar, hem kişisel ilgi alanım sebebiyle. Ama bu kitapta biraz vesile oldu bunları derleyip toplayıp sizlere anlatmam konusunda. Mükemmel bir kitap. Tekrar altını çiziyorum. Bana kalırsa her çocuk psikiyatrisinin özellikle okuması gereken bir kitap. Ama nörobilim temeli olmayan insanlar için ağır ve anlaşılması güç kaçacaktır. Onun da altını tekrar çizmiş olayım. Bu vesileyle sizlere bunları anlatıyorum. Evet, buradan nereye geleceğimi unuttum. <laughs> Ama önemli değil. Şöyle yapacağız. Bir sonraki videoda bu kitap otizmli bireyleri çok güzel tanımlıyor. Tam ondan bahsedecektim az önce. Yani insan sosyal bir varlıktır. Sosyal yaşam diyorum ama sosyal olmayan bir yaşamdan bahsedemeyiz. İnsanları insan yapan şey zihinlerinin var olmasıdır. Aksi halde onlar birer bedenden ibaret olurlardı. Eğer sizin zihin okuma becerileriniz, zihin kuramı becerileriniz zayıfsa, buralarda ciddi sıkıntılar yaşıyorsanız ister istemez yaşama adapte olabilme beceriniz mümkün olmayacaktır. Bunun tipik örneklerinden bir tanesi otizm spektrum bozukluğudur. Ve kitapta da otizmli bireyler için sosyal yabancılar diye bir tanım kullanmış. Bana kalırsa durumu anlayabilmek adına güzel bir tanımlama olmuş. Bir sonraki videoda da bu sosyal yabancılık durumundan, sosyal yabancılardan ya da otizm spektrum bozukluğundan bahsetmeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın.